Değerli dostlar, burası Mekke. Mekke'yi zannedersem ikiye bölen ana yol burası. Gördükleriniz hep otel. Gördüğünüz saat Mekke'nin Kabe'nin hemen yanı başında bulunan saat. Kabe hemen yanındakiler de otel. Kabe hemen yanında. Ama oraya ulaşmak bayağı bir uzun sürüyor. Karşıdan böyle yakın görünüyor ama. Değerli dostlar, hep kayalık taşlık, kayalık taşlık. Burada daha önce bir iş, toptancı hali veya bir iş yeriymiş, büyükçe kapatmışlar. Neden kapattıklarını bilmiyoruz. Büyük bir yer. Hep otel. Ekim, biçim burada kesinlikle yoktur. Bu küçük iki katlı yerler Suudilerin evleri. Yeni yeni oteller yapılıyor. Kaya taşlar açılıyor. Biz otel binasının otelin yedinci katındayız. Allah cümle herkese gelip görmeyi nasip etsin. Türkiye'deki e, Şubat on yedi on sekiz Türkiye'deki yazın ortası. Ağustos sıcakları aynısı. Buranın kışı Türkiye'nin neredeyse yazı ile eşdeğerdi.